Kuzum. Gel anneciğim. Şey Mesut, e, ya e, bu
Ee, hastaneye normal kontrollere gelmiştim. O dönemde de geldiğim zaman da bebeğimin gelişiminin durduğunu ve yatacağım söylendi.
Ekip muazzam bir ekip.
Hem de nasıl? Allah bin kere razı olsun onlardan. Ben onların haklarını hiç ödeyemem. Hiç unutamam onları yani. Ee, hemen ameliyathaneye alındım. Sonra servise çıktım. İki gün serviste kaldım. Üçüncü günde şu kısmım yanmaya başladı. Akşamına da hemen doğum gerçekleşti. Geri başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani o yoğun bakım sürecimde zaten e, hocalarım olsun, oradaki hemşirelerimiz olsun. Yani bir bebeğe nasıl bakarsınız, nasıl büyütürsünüz? Resmen beni aynen o şekilde baktılar.
Ben göndereceğim.
Ha, öyle mi? Tamam.
Burcu benim karşımda komşu o benim. Karşı karşıya oturuyoruz. Benim balkonum.
Ee, iki ay bir sürede burada kaldım. Yani hem çok güzel, e, benim için nasıl diyeyim? Yani şükür kaynağı, hayata tekrar döndüm. Söyledikleri şeyi aileme ön, duayla, bol bol dua edin. Biz elimizden geleni yapacağız. Eda dönerse duayla döner. Bu şekilde yani çevremi, arkadaşlarımı, ne kadar çok arkadaşım olduğunu, beni ne kadar çok seven olduğunu gördüm.
Tamam, tamam. İnşallah her şey gönlünüze göre olsun. Sizlere de çok geçmiş olsun.
Yayına geçiş.
Hanım, e, doğumunuz gerçekleştirdi ama belki e, bir uzun bir sürede bebeğinizi göremediniz öncelikle.
Evet. Hı hı. Bebeğimi göremedim. Kızımı göremedim. En büyük içimi yakan da zaten iki ay boyu kızımı görememekti. Çok mutluydum. Kızım zaten çığlık attı beni görünce. Çığlık attı yani annem geldi diye. Ben seni çok özledim diye. Bebeğim daha halen bir şey bilmiyordu. O zaman daha bebeğimi kucağıma alamıyorum. Ağır taşımamam lazım. Yani çok fazla ilgilenemiyorum. Zaten daha yeni yeni bu şekilde kucağıma almaya başladım.
Ne kadarlık şu an Aybars?
Şu an iki buçuk aylık.
Maşallah.
Hep annem. Annem ilgileniyor.
Ee,
Yani kız çocuğuymuş o da. Allah'ım diyorum, onun ailesinden razı olsun.
tabii ki atarım. Ama çok güzel ya.
Yani her zaman için.
Ablası da.
Bundan önce organ bağışına biraz böyle şeydim ama Şu an yaşayınca <clears throat> diyorsun ki kesinlikle. Olsun. Ben yani Cimer'den de yazdım. Bildiğim her yerden yazdım ben onu. Bir insana, bir cana, bir can katması her şeyden daha önemli.
Mesafeliydiniz daha önce organ bağışına belki biraz ama
Biraz mesafeliydim, evet. Yani e, e, ama şimdiki asla. Bir cana can katması bambaşka bir şey.
e, çalışmış, sizi sağladı.
Harika doktorlarım. Allah'ım binlerce kez onlardan şükürler olsun. Her seferinde söylüyorum, onların haklarını kesinlikle ödeyemem. Kesinlikle.
Yan, yan binada en yakın arkadaşım var.
Çok teşekkür ederim. Tekrar çok çok memnun oldum.
Yani kendimi çok, çok huzurlu hissediyorum. Çok huzurlu hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum yani. Yani Allah'ım diyorum bir daha yaşatmasın diyorum ve hayatın değerini daha da iyi anladım. Daha da iyi anladım yani.
Peki son olarak
Hayatın, ailemin, çocuklarımın, her şeyin. Ben çok şaşırıyorum yani.
bu da bunu gösterdi size.
Evet, bu da bu zor anımda bunları da gösterdi bana.